Denemesine bir pas. İkinci gol fırsatı. Ceza sahası içi şut geldi, top ağlara gitti. Üst üste. İstediği gibi alamadı öne Hurşit. Denemesine bir pas. İkinci gol fırsatı. Ceza sahası içi şut geldi, top ağlara gitti. Üst üste. Burak Yıldırım. Pasını aktardı sol kanata. Üçüncü gol fırsatı. Şut, top ağlara gitti. Akın akın geliyor Afider. Burak Yıldırım. Pasını aktardı sol kanata. Üçüncü gol fırsatı. Şut, top ağlara gitti. Akın akın geliyor Afider. Pasını aktardı ileriye doğru. Ömer çevirdi. Kaptanın pası, gol şansı. Atak önü. Alper Atayık orta geldi. Yiğit atladı. Kaleci Berkay Yiğit'ten bir çalımda. Yiğit sokuldu. Top önünde kaldı. Yiğit açı arıyor. Yiğit çıkarmadı ayağından. Yiğit vurdu, kaleci Berk. İkinci şutta da isabet yoklamak istedi. Kaptan Aytunç izin vermedi buna. Alper Atayık pasını aktardı. Yiğit gol pozisyonunda. Yiğit kaleciden de sıyrıldı. Geçemedi direği Yiğit. Kanatan. Geriye doğru bir pas. Yiğit girdi araya, kazandı topu. Yiğit aldı soluna. Yiğit vurdu, dördüncü gol. Gönül gol. Kanatan. Geriye doğru bir pas. Yiğit girdi araya, kazandı topu. Yiğit aldı soluna. Yiğit vurdu, dördüncü gol. Gönül gol. Yine yükleniyor Afider. Sarı lacivert ekip etkili geldi. Mert çevirdi. Arka taraf bir şut. Direğe de çarpan top ağlara gitti. Yine yükleniyor Afider. Sarı lacivert ekip etkili geldi. Mert çevirdi. Arka taraf bir şut. Direğe de çarpan top ağlara gitti. Şimdi bir kontra atak fırsatı. dörde iki pozisyon. Kaptan Aytunç geriye çevirdi. Bir şut. Kaleci Berk Hoca. Tribünlerden alkış topladı. Şimdi etkili geldi Afider. Gol şansı, bir şut. Berk sektirdi. Yiğit dışarıya attı. Aytunç. Kaptan korner kullandı. Orta geldi. Geriye açıldı. Uzaklardan bir şut. Enfes bir gol. Aytunç. Kaptan korner kullandı. Orta geldi. Geriye açıldı. Uzaklardan bir şut. Enfes bir gol. Uzaklardan bir şut. Kaleci Berk. Topu